Merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, oyun adını <laughs> hatırlamıyorum. Neyse, zıplama oyunu oynuyoruz. Ee, ben bu oyunu birazcık, çok azıcık oynamış olabilirim. Ya, e, çok az oynamış.
Şey. Abi jump
Boşver. <laughs> Doğukan bana oyunun adını <laughs> söylüyor da. Bugün yanımızda Doğukan var. Her zamanki gibi. Sanarsınız böyle on bin, iki bin, üç tane falan video çekmiş gibi. Her zaman öyle ve her zamanki dedim ki.
yalan.
Aynen. Alt üstü bir videoda Doğukan yanımda. Ben buradan buraya atlarım cına.
Evet, tamam.
Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin iyi olması dileğiyle ben burada oturuyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe, tövbe. Allah, Allah. Hadi ya. Pet mi açsam, ne yapsam? Ay arkadaşlar.
Ben pet açacağım. Güzel, sen bence azıcık da şu şeker bölgesinden kas. Oradan şey yap. Onluk yap. Pet al bir tane.
Aa, bitti zaten ya, yetiştim. Doğukan biraz daha sesli konuşsana.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> ben ilk videomda edit yapamadım. Olmadı. Yaptım ama e, sonradan yanlışlıkla kaydetmeden çıktığım için edit olmadı. Neyse. İşte ondan sonra e, sinirlendim, videoyu direkt paylaştım. Ve ben galiba böyle bir ilk on videoda editsiz yapacağım. Yani öyle düşünüyorum şu anda. Edit yapmayı çözene kadar ben e, montaj şey yani.
Ben editsiz iyiyiz dedim. Editsiz yirmi üç abone oldum bence.
Hayır, benim amacım abone değil ya. Benim adım, amacım insanları eğlendirmek. Bana ne abi aboneden?
Hmm.
Sanki böyle ünlü olacağım.
Olsun.
Ha.
Yok, ünlü olmuş. <laughs> beş bin abone.
Evet, dört kazandım. Evet.
beş yüz bin abone. De.
Olursam sevinirim yani.
Benim hedefim var.
Açalım bir tane.
Ne kadar söyleyeyim mi?
Söyle.
Bin abone olun.
Hı. Ay tipe bak. Yerim.
Bilgisayar yeni bilgisayar alacak ya. Hmm.
Tamam. Um, <clears throat> neredeydi petler?
Ya baksana nerede duydum.
Ha. Şöyle şimdi takalım.
Zor.
Artık daha Allah'ım. Geliyorum.
Hayır benim ya.
Happy birthday, happy birthday. Ah, kızım.
Oh.
Abi ya keşke gitmeseydi.
Bakalım ben böyle nasıl yapayım?
Neyse, ee, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben edit yapmayı e, öğreneceğim. <laughs> Ama <laughs> YouTube'dan videolar izleyip öğrenmeyi planlıyorum. Hatta şey de yapabiliriz. Doğukan da. Doğukan da. Doğukan da. Doğ konuşuyor. Ay. Doğukan'dan da öğrenebilirim. Değil mi Doğukan?
Ben bilmiyorum ki. Ne?
Evet. Bu oyunda kaç tane daha var ya? Oo, bir sürü daha var.
on bin.
Daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bitirmem gereken daha var.
Biraz sana söyleyeyim mi?
Neyi?
Daha ne kadar şey kaldığını.
on üç, on tane daha var.
Hayır.
Ne?
Aslında bir kazık.
Ne?
yirmi bin tane var.
Ay Doğukan.
Bir tane bin için bu böyle geliyor.
Ah. Dım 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 dım. Allah'ım bu şeker sesi çok tatlı. Hayır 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 hayır. Dım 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 dım.
Dam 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 dam. Oğlum bu oyun ne söyleyeyim mi?
Söyleme.
Nasıl bunun amacı söyleyeyim mi? Nasıl yapılır söyleyeyim mi?
Söyle.
Altın kablo.
Niye?
Selam Zülüye.
Aa Doğukan.
Lan ben bu arada geçmiştim.
Ben geçiyorum da. Oo, sen bitirirsin.
Ah. Ellerim yoruldu. Ay, boynumu çatlatayım.
Gerçek hayatta böyle bir yere çıksam
Ölürüm. Düşerim. <laughs>
mesela otomatik. Böyle olursun değil mi?
Ay ah. Hadi ama ya. Of. Uykum geldi ya. Of.
Evet.
Ah.
Hey, dört bin.
Alright. Uh. Dört yıl.
Evet. Senin kaç? Seni?
<laughs> Şundan bahsediyor.
Ay ben seni var ya. Dova dova.
Abi hadi ya. Oo. Bir, iki, üç, daha üç tane var. Neyse. Neyse. Aa, ben geçtim sandım. Abo. Bir dakika. İlk basamağına düşelim şöyle. Huu. Huu.
Niye oraya gittiler?
Allah. Ha?
Niye oradasın?
Canım istedi.
Bize yanlışlıkla oluyormuş.
Ah. Aa, ben buradan çıkamıyorum. Abo. Abi, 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 abi. Abi o kadar zıpladım şans ya. Tamam yeter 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 yeter. Yeter. Hadi ya geçerim ama yani yine de. Tamam.
Daha kaç tane kalmış? Oo.
Bakayım. Af. Hadi. Aa, bitirdim galiba.
Geçeceğim bitirdim.
Geçtim geçtim.
Ah.
Ay son anda geçemezsem ne kadar üzülürdüm be.
Sinir manyaklığı. Seviye C S.
Neyse on beş tane biriktirip şuraya geçeceğim. Ya abi gene arkadaşlar açıldı ya. Ya bunu yanlışlıkla açıp duruyorum ya. Ola tımı tane tane bum din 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 din.
Oha seninki Doğukan bana bir tane pet ver.
Oğlum bütün petlerimi takmak zorundayım.
Üç tane mi petim var?
Evet.
Ha.
Bir tanesini sildim. O senin de üç tane işte.
Olsun. Ay bekleyeceğim ya, zıplayamıyorum. Uykum geldi ya.
Seninkiler kaç basıyor?
Ay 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 bakayım. Allah. Bir tanesi on, bir tanesi altı.
Niye vereyim oğlum?
Ha?
Benimkiler senden kötü. Tamam.
<laughs> Hmm. Şu kedi çok kötü ya ama çok tatlı.
Pandayı nereden aldın?
Şeyden şuradan şu şeker şeysin. Şeker şeysin. Aa Doğukan. Abi sen bitirirsin.
Afrika aldım.
Ne? Afk. Afeka. Dın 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 dın. Ya dün şey ya arkadaşlarla takılmaya gittik. Bir de kış ya, hava erken kavar, kavarıyor, ka, kararıyor. Allah yarabbim. Neyse işte <laughs> geliyoruz. Bir de şey bir tane bahçe var. Biz alt geçitten geçiyoruz. Saat sekiz buçuk falan. Hava karanlık, hiçbir şey görmüyoruz. Neyse. Ondan sonra bisikletle gidiyoruz bu arada. Doğukan bu bahçeye girdi. Bahçede bir de bir sürü delik, çukur. Sonra bir de yamuk bir bahçe. Neyse ondan sonra Doğukan bisiklet sürüyor. İlk beş metre böyle çok güzel gitti. Ardından takıldı bir yere. Durdu böyle bisikleti. <laughs> Onun sonra Doğukan düştü. <laughs> Yana doğru düştü. Neyse biz gülüyoruz ama ne biçim gülüyoruz. Sonra gittik yardım falan ettik. Bu arada şey ha, yağmur yağmış. İşte bahçenin yanında da böyle bir tane çukur var büyük. Çamur orası. Full çamur. Çok pis çamur. Elimde fenerle Doğukan'a bakıyorum. Nereye takılmış diye bakıyorum. Baktım takıldığında çok komik geldi. Neyse biz mal, mal gibi güldük buna böyle. Ondan sonra şey işte benim kafa da gitti. Doğukan'a gitti benim kafa. Ben oraya bir şey yaptım. Ee, ya o çamurun içine ayağımı bir bastım. Ayağımın yarısı çamur oldu. Neyse ondan sonra şey oldu ya. Ayakkabımı yıkadım da dışarı astım. Çok mantıklı bir şeydi. Teker teker geçeceğim.
Ha. Ama ben orada İsa'ya odaklanmıştım. İsa'ya bir şey söylüyordum ben.
Ha, İnsanız. Neyse.
Doğukan, bana biraz daha dokunmaya devam edersen.
<laughs> Rahmetli.
Rahmetli ablasıyla uğraşmayı çok severdi.
<laughs> Bir gün abla onun yüzüne bir çaktı.
Allah'ım ya. Abi ben çıkamıyorum mu?
Ana. Ben orayı yapamıyorum. Şimdi buraya gel. <laughs>
Niye? Çok yukarıda durduk. Neyse şurada duralım ya. Wii, wii,
Hadi lan. İlk başladığımdan yapacağım.
wii, wii. Arkadaşlar ilk e, ilk videomda da dediğim gibi ben bunları partlı çekeceğim. Çünkü çok takıntılıyım. Neyse. Ha gayret, ha gayret.
Evet. Evet.
Evet. Birazdan videoyu bitiririm. Yani şunu tamamlayayım da. Ya bir iki üç dakika bitiririm. Olmuşsa. Ay, ay bu uyku modunda mı kalmış? Ha, kalmamış. Ay. Arkadaşlar bugün kargom geldi. Eve sevinçle geldim. Annem bana dedi ki kargona e, boya göndermişler dedi ve kargoyu açtıklarını sandım. Ama açmamışlar. Ve çok mutlu oldum.
Evet.
Efendim.
Bak. Ben ta şuraya çıktım.
Nereye? Ora nereye? He.
Ve oradan bir atlayayım dedim. Bunun üstüne düştüm.
Allah'ım. Şey bahsediyor. Ee, bir dakika şöyle. Aa! Abi ne güzel atlamıştım ben ya.
Bak şöyle geldim düştüm takıldım.
Şimdi bir dakika ya. Lan.
Ve
Lan. Aa, <laughs> çok aşağıda kalmış ya.
bir tane yalaka
O şu şeker şey var ya. Şu şeker şeyinin pembesinden atlamış ve şuradaki şeylerin üstüne düşmüş. Yani.
ama tam ucuna. Vay ya, kara deliği gördü.
Allah'ım ya.
<laughs>
Ya.
Çocuk uzaya gitmeden kara deliği gördü.
Evet, bitmiş. Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım video <laughs> kızdırdı ya. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Dur ben de geliyorum.
Videomu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca Mindoki kanalına <laughs> Mindoki'nin kanalına da abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.